Da. Pazar şeyi ona gidiyor. Burak'ım hoş geldin. Selamun aleyküm. Evet. Hazırsak başlayalım dostlar. Buradan bol bol Hellbreaker, bol bol Darkbane, Smite, bla bla bla. Hadi bakalım. Unique itemleri toplu satın alabilirim. Kazanan arkadaşlara duyurulur demiş. Go. Enti bir şey yazdı. Tamam. İlk beşte bir şey alamadık. Yani Bone Crusher'da pardon dörtmüş. Totemic Spear. Elixir. Rogue Chitin.
Hellbreaker.
Scorpion Bow. Bir daha söyle.
Hellbreaker.
Al bunu kullanırsın. Baba! Hemen bir V I P.
Dedim ama Hellbreaker diye.
Hemen V I P.
Kardeşim gelecek dedim sana yani.
Ee, başka? Beni eklemiş.
Dark Bane.
Hurafeler gerçektir. Harpon verdi. Bunu da vermemi ister misin?
Kardeşim bir tane var elimde. Taktım geziyorum.
Güzel. Güle güle kullan. Hı hı. Bir penis çıkarsa bana ver. Bundan bir penis çıkmıyor ya. Lan bir Hellbreaker daha verir misin? Böyle gözüm mü açık bir şey mi açık mı anlamadım ki ben.
Oo.
Ne kullandın?
Abo özür dilerim Feride.
Şey isteyip
Yani Shell ne ya?
Bundan şey atmıyor değil mi?
Chitin Bow da ona bir X ve bir X Smite daha var demiş. Hellbreaker Smite. Kankam. O zaman maalesef ki bunu yapmak zorunda kaldım ya. Semih izle o saniye. Alo. Ney lan? Baba ne yapıyorsun ya? Moira su. Ah ulan. Yakındı bu arada. Amcam aleykümselam. <laughs> Sikim.
Abi bir ne oluyor ustam, ne oluyor alabilir miyim?
Ustam ne oluyor? Ne oluyor?
Kardeşim Moria'yı hazırlıyoruz burada.
Şey mi? Gelinliğini mi giydireceğiz?
More'yi tabii ya.
Ulan. Ay. Pardon beyler. Ay, vallahi Hellbreaker sandım. Fake attı bu sefer.
Dark Bey.
Bir Dark Bane'i var ya buranın. Bence. Zamanı gelmedi mi? Clever. Ne <laughs>
Yalnız bir, bir tık server'ın içinden geçmiş olabilirsin. Şu an hesap yaptım da.
Ne diyorsun ya? altı G B diyor zaten sadece Hellbreaker'lar. <laughs> Oğlum Hellbreaker dedikçe Yengem öyle diye bir karı var abimin gönlünü hoş ediyor. Bir tane daha Hellbreaker gelir mi lan? Sadece Hellbreaker nerem de okey. Hellbreaker. Cehennem kırıcı. <laughs>
Abi.
Devam. Cehennem kırıcı. O da olur, o da olur. O da olur. Siz Mayoksal'ın bir tane smite attı abi ben. Gördün mü Semih'im? Tarsus'u davet ettim. Vallahi hemşerim ay ayağına sağlık. Devam. Hellbreaker. <laughs>
Abi özür dilerim ama yani.
Cehennem kırıcı. Hellbreaker. Yeter artık. Yeter artık dostlar. Tamam, bokunu çıkarmayın. Tomahawk. <laughs>
Abi Allah aşkına.
Aziz Allah, şefaat ya Resulullah, fesubhanallah, fesubhanallah başımıza. Dark Vein. Aa, o ucundan kurtardı ha.
Çok sinir bozucu.
Fadime viski geçir. Çok moralim bozuldu.
Hellbreaker. Gollum gibi efendimiz yap. sekizi var zaten demiş. Ha bir tane de smite attı. Smite atalım ha. Ayıktı mı? Ustam bu ne ya?
Allah çarpsın H B'nin piyasası düştü.
Daha fazla atmaz herhalde. Ne diyorsunuz?
Upgrade, upgrade'e gider ya bu itemler.
üçte şimdi ben başladım kırmaya. Bakın dostlar, evde sakın evde denemeyin.
Artı on sekiz yaptım Moira'ya. Nasıl denesinler ama.
Ayıp oluyor ha.
Moira Su Hatun yazdık ya, acaba hoşuna mı gitti? Bir dokuz E B çıkar buradan. Gram. Üstümüzde yer yok. Oğlum Hellbreaker'dan vereceğimiz yer kalmadı ki.
Biz dostuz bence bana verme.
Dur. Dur bir dakika. Şu, bak dispatch'e atayım da. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya kankam harbiden? Allah sana bir tane fazla verdim. Ee, hiç vermedim kim var burada? Bixi'ye verdik. Amcaya verdik. Marshall'a vermedik.
Mate'ye verdin.
Mate'ye verdik aynen.
Özgür benim çarla çöpleri al Özgür.
Baktım yer yok, yer yok.
Lan V I P at V I P.
Abi çöp yok ki amına koyayım.
Moira Hanım da bambaşkaymış. Kaç kaldı ya? on. Son on dostlar. Hanguk.
on taneden beş tane Hellbreaker atmazsa Moira neyse.
Eliksir. Bir eliksir daha. Slayer abi. Ananı avradını <laughs> getir. Iron Imp'e Hellbreaker sanıyoruz artık. Sword of Beast. Dol. Hanguk. P üçte yirmi beşte sıfır. Çitin. Son bir. Sonda da bir dark, bir Hellbreaker daha verse de şöyle var ya, içimin yağları erise. Olmadı. Harbiden güzel ünü kaldık. Bakın şimdi dostlar. Şöyle yapacağım. Ee, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi Hellbreaker. Bir Dark Vein, bir Smite, bir Chitin Bow alıyor.